Koltuk altını hepsini açtık. Kollarını artık rahatlıkla kullanabileceksin. Çok uykusu da geliyor. İlaç
Uykusu mu geliyor?
İlaç da veririz. Biraz daha
Artık ellerini rahatlıkla kullanabilecek.
Aynen bir buçuk ay sonra tellerini falan çıkarınca ondan sonra rahatlıkla kullanabilecek. Bir hafta bizim misafirimiz, bir hafta sonra inşallah ilk pansumandan sonra taburcu edeceğiz. Ondan sonra haftada bir sadece kontrollere gelmesi gerekiyor.
Gözleri de çok rahatlamıştı.
Tabii, tabii.
Ameliyathanedeyken fotoğrafını gördüm.
Kesinlikle tamamen açtık.
beş yüzün üzerinde yanık vakasının tedavisiyle ilgilendik. Bugün benim için çok özel bir gün. Öncelikle ben ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü biz beş yüzün üzerinde çocuğun kontraktür ameliyatlarını, yanık bası giysilerini, fizik tedavilerinde yardımcı olduk. Bugünün benim için çok özel olmasının sebebi hiçbir şey yapılamaz denilen, özellikle sol eli için gitmediğimiz profesör kalmamıştı bizim büyük şehirlerde. Bugün o imkansız denilen elin tamamen açıldığını görmek benim bu dernek hayatımda ve öncesindeki mesleki hayatımda çok gurur verici bir şey. Çok mutluyum. Kadir Hoca'ya ben çok teşekkür ediyorum.
Bize iki yıl önce soba yanığı nedeniyle yanan bir hasta başvurdu. Yüzü, eli, kolları, tüm vücudu çok kötü bir durumdaydı. Göz kapakları tamamen çekmişti, görmede problemleri vardı, yeme içmesinde sorun vardı, boynu tamamen çekmişti, çenesi tamamen göğsüne yapışıktı. İleri evre bir yanıktı. Çoğu yere başvurmasına rağmen her yerden olumsuz cevap almıştı ameliyat açısından, düzeltme açısından. Ancak biz bu ameliyatları gayet başarılı bir şekilde yaptığımız için e, hastayı kabul ettik ve bugün hastanın ameliyatını gerçekleştirdik. Yaptığımız ameliyatta hastanın her iki üst göz kapağını, her iki yanak, her iki e, alt dudaktaki çekinti bölgeleri, boyun bölgesi, her iki el, dirsek, koltuk altı, yani e, ortalama olarak yaklaşık olarak yirmi beş ameliyatı bir seferde yapmaya çalıştık ve başardık da bunu. E, ameliyatımız gayet iyi geçti. Hastanın tüm parmaklarını, ellerini falan hepsini açtık. E, tahmini olarak bir buçuk ay sonra da ellerini kullanmaya başlayacak. Fizik tedavi süreciyle beraber. Ondan sonra da kendi ihtiyaçlarını artık kendisi karşılayabilecek. Daha önceden çeşitli ameliyatlar geçirmişti ama ameliyatların çoğu başarısız olmuştu. Çok efektif değildi. Elleri, parmakları çok ileri derecede çekinti yapmıştı. Göz kapakları çok kötü olmuştu. Yani başarılı ameliyatlar değildi, öyle söyleyeyim. Ama biz bunların hepsini düzelttik. beş saat sürdü ameliyatımız. Ee, yaklaşık olarak bir altı yedi kişilik ekiple, e, başta anestezi doktorumuz olmak üzere hemşire ve e, personel ekibimizle beraber beş saatte bu ameliyatı biz gerçekleştirdik.